Evet değerli tüketiciler, herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün günlerden cumartesi. Baymak kombimizi e, periyodik bakımlarını bitirdik. Bütün bakımlarını yaptık. Şu anda teste aldık. Aslanlar gibi, canavar gibi kombimiz yanıyor. Müşterimiz gayet bu durumdan memnun. Herhangi bir sorun yok. Bilgi paylaştıkça çoğalır değerli dostlar. Bu videoları neden çekiyoruz? Reklam amaçlı daha çok kitlelere ulaşmak adına çekiyoruz. Siz kendi işlerinizi kendiniz yapın diye çekmiyoruz. Zaman zaman e, detaylı video, videolar da atıyorum sizlere ama normal şartlarda e, yani işin durumuna göre bu ara işlerimizde biraz yoğunluk var. O yüzden kısıtlı videolar e, çekebiliyoruz. E, bilgi paylaştıkça çoğalır diyorum. Abla sen son olarak kamera arkası bir şeyler söylemek istersen değerli tüketicilere söyleyebilirsin.
Yani güzel bilinçli kişilerle çalışsınlar, boşuna paralarını kaptırmasınlar.
Evet.
Bu iş kısa süreli değil. En az bir, bir buçuk saattir uğraşıyorsa.
Evet, yani yapılan işi gördün. Yani e, neler yaptığımızı sen kendin gördün e, ve bundan önceki ustaların bu, bu, bu işlevleri yapmadığını zaten analiz ettiniz. Beni gördünüz.
Hı hı.
Yani yapılması gereken neyse arkadaşlar, ustalar, rica ediyorum sizlerden meslektaşlarım, onu yapmanız lazım. Yani tüketicileri mağdur etmek e, bizim e, insani görevimizdir. Şey, e, tüketicileri e, memnun etmek bizim insani görevimizdir. Lütfen e, düzgün bir şekilde işimizi yapalım diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bilgi paylaştıkça çoğalır.